Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Hunter Node altı hakkında konuşacağız. Hunter Node altı Timer kurulumu nasıl yapılır, özellikleri nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle timer'ımızı alalım. Kutuyu açtığımızda karşımıza çıkan ürünleri görmektesiniz. altı istasyonlu bu timer'ımızda bulunan kırmızı kabloların her biri solenoid vanalara bağlanmaktadır. Bu timer dokuz voltluk iki adet pil ile çalışmaktadır. Kutu içerisinde pil bulunmadığı için pili ayrıyeten temin etmeniz gerekmektedir. Temin ettiğiniz bu pilleri yönlerini kontrol ederek takmanız gerekmektedir. iki adet pili kontrollü bir şekilde taktıktan sonra timer'ınızın kapağını dikkatli bir şekilde tık sesini duyana kadar çevirerek kapatın. Bu aşamada sıkıca su girmeyecek şekilde kapatmanız gerekmektedir. Timer'ınız su içerisinde de çalışabilecek şekilde tasarlanmıştır fakat kapağını tam kapatmadığınız takdirde içerisine su girerek çalışmayabilir. Gelelim tarih ve zaman ayarının nasıl yapıldığına. Ekranda zaman ikonu görününceye dek Enter tuşuna basılı tutun. Karşınıza yılı temsil eden dört rakam çıkacaktır. Artı ve eksi tuşlarını kullanarak yılı değiştirebilirsiniz. Sonrasında Enter tuşuna basarak ay ayarına geçin. Ekranda gördüğünüz dört rakamdan solda yanıp sönen iki rakam ayı temsil eder. Artı ve eksi tuşlarını kullanarak ayı değiştirebilirsiniz. Sağda yanıp sönen iki rakam günü temsil eder. Enter tuşuna basarak saat ayarına geçiyoruz. Bu esnada zaman ayarı yanıp sönecektir. Türkiye'de yirmi dört saat zaman dilimini kullandığımız için biz yirmi dört saat olarak ayarlıyoruz. Daha sonra Enter tuşuna basın ve saat ayarına devam edin. Solda yanıp sönen iki rakam saati temsil edecektir. Değiştirmek için artı ve eksi tuşlarını kullanın. Saati ayarladıktan sonra Enter tuşuna basarak dakika ayarına geçin ve yine aynı şekilde artı ve eksi tuşlarını kullanarak dakika ayarını tamamlayın. Gelelim sulama başlama ayarının nasıl yapıldığına. Saat ayarını yaptıktan sonra Enter tuşuna basın. Bu esnada başlama zamanı program harfleri yani A, B veya C ve başlama zamanı numaraları bir, iki, üç ve dört ekranın sol üst köşesinde yanıp sönecektir. Her programa dört farklı başlama zamanına kadar programlama yapabilirsiniz. Artı ve eksi tuşlarını kullanarak ekranda görünen program için başlama zamanını değiştirebilirsiniz. Düğmeye her bastığınızda başlangıç zamanı bir dakikalık artışlarla değiştirilir. Sağ ok tuşuna basarak ekranda bulunan programa ilave bir başlangıç zamanı verebilirsiniz. Başlama zamanı numarası ekranın sol üst köşesinde yer almaktadır. P R G tuşuna basarak farklı programlara başlama zamanı belirleyebilirsiniz. Enter tuşuna basarak sonraki programlama fonksiyonuna geçebilirsiniz.
Biz sulama başlangıç zamanımızı sabah sekiz ve akşam sekiz olmak üzere ayarladık. Siz kendi sulama isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Son istasyonun da çalışma zamanını programladıktan sonra sağ ok tuşuna basarak program için toplam çalışma zamanını görüntüleyebilirsiniz. İzmir Urla merkezli Optimum Peyzaj firması olarak tüm dünyada otomatik sulama sistemi kurulum hizmeti vermekteyiz. Otomatik sulama sistemlerinizi bize emanet ederek bahçenizde konforlu bir sulama hayatına kavuşmak isterseniz sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle hemen iletişime geçin. Çalışma süresi ayarı nasıl yapılır? Kum saati ikonu görünene dek Enter düğmesine basın. Bu esnada çalışma süresi yanıp sönmeye başlayacaktır. Ayrıca ekranın sol alt kısmında etkin istasyonun numarası ve program harfi gösterilir. Çalışma süresini bir dakika ile altı saat arasında değiştirmek için artı ve eksi tuşlarını kullanın. Sağ ok tuşuna basarak bir sonraki istasyona geçin. Sulama günleri nasıl ayarlanır? Takvim ikonu görünene dek Enter düğmesine basın. Program harfini göreceksiniz. Artı tuşuna bastığınızda o gün için sulama aktif edilir, eksi tuşuna bastığınızda o gün sulama yapılmayacaktır. Biz pazartesi yapsın, salı yapsın, çarşamba yapmasın, perşembe yapsın, cuma yapmasın, cumartesi yapmasın, pazar yapsın şeklinde ayarladık. Mevsimsel ayarlama nasıl yapılır? Yüzde ikonu görününceye dek Enter tuşuna basın. Artı ve eksi tuşlarını kullanarak bu ayarı yüzde on ve yüzde yüz elli arası değiştirebilirsiniz. Bu ayar su tasarrufu yapmak istediğiniz dönemlerde kullanılabilir. Sistem nasıl kapatılır? Kontrol ünitenizi kapatmak isterseniz Enter tuşuna Off yazısını görene dek basın. Kontrol ünitesi nasıl resetlenir? Kontrol ünitenizde ayarlamış olduğunuz tüm ayarlardan kurtulmak ve resetlemek isterseniz bu işlem de oldukça kolaydır. Timer'ınızın eksi, sağ ok ve P R G tuşlarına aynı anda basılı tutun. iki saniye sonra boş ekran göründüğünde tekrar eksi, sağ ok ve P R G tuşlarına basın. Kontrol üniteniz ondan geriye doğru sayarak kendini sıfırlayacaktır. Kontrol ünitenizi tekrar kurmaya başlayabilirsiniz. Bu videomuzda Hunter Node altı Timer nasıl kurulur, saat ve başlangıç ayarı nasıl yapılır, nasıl resetlenir bu konulardan bahsettik. Umuyoruz ki açıklayıcı bir video olmuştur. Aklınıza takılan sorular için yorum bırakabilirsiniz.
Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.